Merhaba, Odunpazarı Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü'nden ben Gül Yoldaş, yoga eğitmeniyim. Bugün her seviyeye uygun bir yoga dersi hazırladım sizin için. Matınız varsa matınızı, yoksa bir battaniye veya havlu alıp benimle derse başlayabilirsiniz. Evde kal, hareketsiz kalma. Haydi geçelim matımıza. Önce rahat bir oturma pozisyonuna gelin. Oturma kemiklerinizin üzerine oturun. Kuyruk sokumundan başın tepesine doğru dimdik oturduğunuzu hissedin. Omuzları kulaklara doğru çekip geriye doğru bırakın. Çeneniz yere paralel. Kocaman bir nefes alıyoruz. Aldığımız bu nefesle karnımızın şiştiğini fark ediyoruz. Ve nefes verirken göbek deliğimiz sırtımıza yaklaşıyor. Bir kez daha kocaman bir nefes al ve boşalt nefesi. Sol elini yukarı doğru kaldır ve sağ elini yan tarafa doğru yere bırak. Nefes al, yüksel ve nefes verirken sol kolunu sağa doğru yaklaştır. Bedenin sol tarafındaki açılmayı hisset. Derin nefesler al. Ve bir sonraki nefeste gel yeniden ortaya. Ve derin nefes alarak sağ kolunu yukarı doğru kaldır ve nefesi boşaltırken sağ kolunla sola doğru esne. Bedeninin sağ tarafındaki açılmayı hisset. Ve bir nefes sonra yavaşça gel ortaya. Sol elini sağ dizine koy, sağ elini kalçanın hizasında götür. Derin bir nefesle önce omurganı yükselt ve daha sonra sağ omzuna doğru bedenini çevir, arkaya doğru bak. Orta bedenindeki burguyu hisset. Ve yavaşça gel ortaya. Sağ elini sol dizine koy ve sol elini kalçanın hizasında geriye bırak. Bir nefesle omurganı yükselt ve nefesi boşaltırken sol omzunun üzerinden geriye doğru bak. Nefesler aksın, sakın burada nefesini tutma. Ve bir sonraki nefesle yavaşça ortaya doğru gel. Yavaşça ellerini ve dizlerin üzerinde emekleme pozisyonuna gel. Ellerin omuzlarının altında, dizlerin kalçanın altında. Kedi inek pozuna geçiyoruz. Nefes al, başını yukarı doğru kaldır, karnını aşağı indir, belini, karnını indir. Ve nefes verirken bir kedi gibi gerin, sırtını kamburlaştır ve başını içeri doğru al. Nefes alırken tekrar indir, belini kaldır, başına, boğazını rahatladığını hisset. Ve nefes verirken sırtını yeniden kamburlaştır.
Bir nefes daha. İndir belini. Ve yavaşça sırtını son kez kamburlaştır. Ve tekrar masa pozisyonuna gel. Ortaya doğru gel. Yerde denge hareketleriyle devam ediyoruz. Sol bacağını ileri doğru uzat ve sağ kolunu da beraberinde uzat. Karnın düşmesine izin verme. Burada dengeni sağla. İhtiyaç duyuyorsan ayak parmaklarını mata takabilirsin. Yoksa ayağının üstüne bırakabilirsin. Ve bir nefes sonra yavaşça sağ elini bırak ve dizini yere bırak. Tekrar nefes al. Sağ dizini uzat ve sol kolunu. Kolun, bacağın aynı hizada. Ve karnını toparla. Kuyruk sokumun içeride, karnın içeride. Ve bir nefes daha. Ve yavaşça in aşağıya. Tekrar sağ elini ve sol bacağını uzat. Burada bir nefesle dengeni sağla ve dengeni sağladıktan sonra yavaşça dizini dirseğine yaklaştırmaya çalış. Nefes alırken açıl. Nefes verirken dizin dirseğine gelsin. Nefes al, açıl. Nefes verirken dizin dirseğine gelsin ve son kez nefes al, açıl. Sağ elini geriye gönder. Dizini kır ve yakalamaya çalış ayağını. Bir nefes, kalbinin sağ tarafa doğru açılmasına müsaade et. Bir nefes burada kal. Ve yavaşça dizini yere indir, sağ elini yere indir. Tekrar sağ dizin yukarıda, sol kolun yukarıda. Dengeni sağla. Dengeni yakaladıktan sonra yavaşça dirsek dize yaklaşsın. Nefes al, açıl. Nefes ver, yeniden kapan. Nefes al, açıl. Nefes ver, yeniden kapan. Son kez açıldığında sol kolunu geriye doğru gönder. Sağ dizini kır ve sol elinle sağ ayağını yakala. Kalbinin sola doğru açılmasına müsaade et. Ve bir nefes sonra yavaşça dizini yere bırak, sol elini yere bırak ve çocuk pozu için kalçanı topuklarına doğru gönder, başını yere bırak. Dinlendikten sonra yeniden ellerini ve dizlerin üzerine gelebilirsin. Yine deli pozuna gireceğiz. Bunun için sağ elini yukarı doğru kaldır, kalbini genişçe aç ve nefes verirken sağ elini sol kolundan içeri doğru uzat. Başını yere bırak, omuzun ve kolun yerde. Kalçan havada. İstersen elini başının yanına götürebilirsin. Daha ileri koyabilirsin. Veya daha fazla açılma istiyorsan beline koyabilirsin elini. Yerini seç. Yerleş ve bir nefes kal.
Nefes sonra yavaşça yukarı doğru gel. Şimdi sol kolunu yukarı doğru kaldır. Kalbini sola doğru aç. Nefes verirken sol kolunu sağ elin içinden geçir. Başını yere bırak, omuzunu yere bırak. Ve sağ elini nerede rahatsa başının yanına, başının biraz ilerisine koy veya beline dola. Burada bir nefes kal. Ve sonraki nefeste yavaşça yukarı doğru gel yeniden. Ufak bir akış yapacağız burada. Ayaklarını mata tak, dizlerini yerden kaldır. Bu sopa veya plank pozu. Bir nefes burada kal. Burada çok güçlü bir poz, bütün bedenin çalışıyor. Bir sonraki nefesinle kalçanı yukarı doğru kaldırıp ayak tabanlarını yere basarsan bu pozun adı aşağı bakan köpek. Nefes al, bedenini öne doğru ittirip sopa pozuna gel. Ve nefes verirken yeniden ayak tabanlarını yere, kalçanı yukarı doğru iterek aşağı bakan köpeğe gel. Bir kere daha ikisi arasında gidip geleceğiz. Bu bir akış. Nefes al, sopa pozuna gel. Derin bir nefes al ve sonraki nefesinle aşağı bakan köpeğe gel. Son kez plank'e geldiğinde dizlerini yere bırak. Ellerin, ayakların ve dizlerin yerde. Yavaşça dirseklerini kırarak göğsünü ve çeneni yere doğru bırak. Burada boynun arkası zorlanıyor olabilir. Aldırma çünkü tiroid bezlerin çalışıyor. Dayanabilirsin. Ayaklarının üstünü mata bırak. Gövdeni öne doğru ittir. Ve nefes alırken kobraya yüksel. Da derin nefesler al. Bakışlarını tavana doğru çevir. Nefes verirken başını sol tarafa doğru çevir. Sol topuğunu görebilecek misin? Ve nefes alarak tekrar tavana gel. Bir sonraki nefesini verirken sağ topuğunu görmeye çalış. Boynunu sağa doğru çevir. Ve nefes al. Yeniden ortaya gel. Ve ayaklarını yeniden mata tak, dizlerini yerden kaldır, kalçanı yukarı doğru kaldırarak yeniden aşağı bakan köpek pozuna gel. Burada pedal çevirir gibi bir sağ topuğunu aşağı, bir sol topuğunu aşağı götür. Bir sağ topuğunu, bir sol topuğunu ve ellerin arasına bak. Şimdi küçük küçük adımlarla ellerin arasına doğru yürü. Çapraz dirseklerini yakala. Ve dizlerini, bir sağ dizini kır, bir sol dizini kır. Omurlarının tek tek yere doğru akmasına müsaade et.
Ve kollarını yavaşça çöz. Ve nefes alırken yavaşça yüksel. İkinci bölümde ayakta olan pozlarla devam ediyoruz. Matınızın veya örtünüzün önüne doğru gelin. Sağ ayağını kocaman bir adım yukarı doğru kaldır ve geriye doğru büyük bir adımla savaşçı bir pozuna gel. Öndeki dizim doksan derece, dizim topuğuma paralel, kalçam ve dizim bir hizada. Nefes alırken kollarını yukarı doğru kaldır. Burada nefeslerin akmasına müsaade et. Sakın nefesini tutma. İyice yerleş. Pozun içinde güzelce yerleş. Ve hazırsan kollarını çevirmeye başla. Nefes al, kollar yukarı. Nefes ver, kollar geriye. Nefes al, kollar yukarı. Nefes verirken aşağı bırak. Nefes al, yukarı doğru getir. Ve verirken aşağı doğru indir. Ve arkada ellerini kenetle. Omuzlarının iyice açılmasına müsaade et. Bir nefes daha. Bırak kollarını. İstersen burada üç nefes kal. İstersen bizimle. Daha ileriye gitmek istiyorsan sağ dizini yere doğru indir. Yüksel. Dizini yere indir. Bir nefes al ve nefes verirken yukarı doğru gel. Nefes al. Sağ diz yere. Nefes ver yukarı son kez. Nefes al. Sağ diz yere. Nefes verirken yukarı. Savaşçı iki için kollarını iki yana aç. Sağ topuğunu yere koy. Sol dizim hala kırık. doksan derecede. Kollarım canlı. İki yanda açık. Kuyruk sokumun içeride. Karnın içeride. Burada canlı kal. Derin bir nefes al. Nefes verirken sağ elini sağ dizine götür. Ve sol elini de yukarı doğru gelsin. Ters savaşçı. Bir nefes daha al. Nefes verirken yavaşça gel ortaya. Kırık dizini bu sefer düzleştir. Üçgen pozuna gidiyoruz. Sağ elini ister bacağında, kaval kemiğine gelebilir, ayak bileğine gelebilir elin veya yere, nereye yetişiyorsa bugün birini seç. İki kolun birbirine paralel. Bir nefes buradayız. Ve yavaşça yukarı doğru gel. Sol ayağın da karşıya baksın. İki ayağın paralel. Ellerini beline doğru koy. Derin bir nefes al. Nefes verirken ellerin belinde, belden yere doğru katlan. Bugün yerin burası olabilir. Sırtın dümdüz, omurgan tek parçaymış gibi in, in aşağı. Ama belki daha fazla inmek de isteyebilirsin.
Belki ellerin yere de gelebilir. Yavaşça kendini aşağı doğru bırak. Burada nefesin akmasına izin ver. Tüm omurların aşağı doğru akıyor. Bir nefes daha. Ve sonraki nefesle yine ellerini beline al. Sırtın, omurların tek bir parçaymış gibi dümdüz yukarı doğru yüksel. Ve sol ayağını yeniden karşıya çevir. Piramit pozu için yine ellerin belinde. Derin bir nefes al. Nefes verirken bu sefer gövdeni sol bacağına doğru eğ. Burada yarım kalabilirsin. Yeter ki sırtın kamburlaşmasın. Belki elinle bacaklarında nereye gelebileceğine bak. Ayak bileğine de gelebilirsin. Yere de gelebilirsin. Yerini bul. Ve derin bir nefes al. Ve sonraki nefeste tekrar ellerini beline koy. Sırtın tek parça halinde dümdüz yukarı doğru yüksel. Yeniden kır dizini ve kocaman bir adımla sağ ayağını solun yanına koy. Diğer taraf için sol dizini kır, ayağını yere basıyormuş gibi ve kocaman bir adımla sol bacağını geriye doğru gönder. Savaşçı bir pozu için. Topuğunla dizin birbirine paralel doksan derecelik açıyla bacağın. Kollarını yukarı doğru kaldır. Pozun içinde bir güzel yerleş. Derin nefesler al. Omuzlarını kulaklarından ayır. Omuzlarını aşağı doğru indir. Hazırsan kollarını çevirmeye başla. Bir. Nefes almayı unutma. Burundan nefes alıp nefes veriyoruz. İki. Nefes verirken kollarını aşağı. Nefes alırken yukarı. Üç. Ve son kez nefes al. Kollar aşağı. Nefes ver yukarı. Ve son kez indirdiğinde ellerini arkadan kenetle kollarını çekmeye başla. Nefesin aksın. Bir nefes daha. Yavaşça bırak, kollarını rahatlat ve yukarı doğru al. İki nefes burada kalabilirsin. Daha ileri götürmek istiyorsan dizinle sol dizini aşağı doğru kır. Yere değsin. Nefes al. Dizini aşağı indir. Nefes verirken yukarı. Nefes al. Diz aşağı son kez. Ve nefes al yukarı. Ve sol topuğunu yere bırak. Kolların canlı, savaşçı ikiye gel. Karnın içeride, kuyruk sokumun içeride, kollar canlı. Bir nefes daha. Sol kolunu bacağına götür. Ters savaşçı. Dizim hala kırık. Karnım açık.
Ve son nefesle yavaşça gel ortaya. Dizini düzleştir. Üçgen pozuna gidiyoruz. Sağ elini koy yere. Sağ elini koy bacağına veya ayak bileğine veya yere. Nereye geliyorsa bugün. Üçgen pozu. Bir nefes daha. Ve sonraki nefesle yukarı doğru yüksel. Sağ ayağını da sola paralel, karşıya doğru paralel çevir. Derin bir nefes al. Ve nefes verirken belden ortaya doğru katlanmaya başla. Sırtının kamburlaşmayacağı yere doğru. İstiyorsan ve mümkünse bedenin müsaade ediyorsa daha fazla katlanabilirsin. Ellerin ayaklarında nereye geliyor? Belki yere geliyor, deneyebilirsin. Ve bir nefes burada kalabilirsin. Nefesin akmasına müsaade et. Sakın nefesini tutma. Ve son nefesle ellerini beline al. Yine omurgan dümdüz tek parçaymış gibi. Yavaşça yukarı doğru kalk. Belini koru bu şekilde yapmaya. Ve sağ ayağını yeniden karşıya doğru çevir. Piramit pozu için. Yine ellerin belinde. Nefes verirken sağ bacağına doğru katlanmaya başla. İstersen ellerinle dengeni sağlamak için bacağının üzerinde, ayağının üzerinde veya yerde bir yer bulabilirsin. Bir nefes daha kal burada. Ve nefes alırken yavaşça elleri yeniden bele al ve yüksel. Kır dizini yeniden kocaman bir adımla matının önüne gel. Oturma pozlarına geçeceğiz. Hazırsan kır dizlerini. Dizlerin ayaklarını geçmiyor. Ayak parmaklarını görebil. Kalçanı aşağı doğru indir ve kollarını havaya doğru al. Sadece bir nefes burada kalacağız. Buradan oturma pozuna geçebilmen için. Ve hazırsan yavaş yavaş oturmaya doğru geç benimle. Ayaklarının üzerine otur ve kollarını bacaklarının arasına yerleştir. Dirseklerinin yardımıyla bacaklarını biraz daha itebilirsin. Senin için çok kolay değilse istediğin zaman kalçanı yere koyup oturmaya geçebilirsin. Ve yavaşça hep beraber oturmaya geçelim. Güzelce otur, bacaklarını öne doğru uzat. İstersen birazcık kendini geriye doğru götürdüğünde oturma kemiklerini tam bulursun ve dik olarak oturabilirsin. Kollarını kulağın hizasında uzat. Derin bir nefes al ve nefes verirken öne doğru katlan. Bugün nereden yakalayabiliyorsan kendini, belki kaval kemiği, belki ayak bileklerinden veya ayaklarından yakala ve rahatça bırak bedenini dizlerine doğru. Her nefeste bedeninin biraz daha aşağı doğru inmeye müsaade ettiğini göreceksin. Onun için sen kendin yaparken evde daha fazla kalabilirsin bu pozun içinde.
Biz sadece bir nefes daha kalacağız. Sonra yavaşça yukarı doğru kalk. Sol bacağını sağ dizinin içine doğru koy. Nefes al ve kollarını yeniden yukarı doğru kaldır ama omuzların kulaklarından uzakta olsun. Derin bir nefes al. Nefes verirken öne doğru katlanmaya başla. Yine nereden yakalayabiliyorsan bugün kendini zorlama, sırtının kamburlaşmasına izin verme. Bugün buradaysan burada kal. Zaman içerisinde yavaş yavaş indiğini göreceksin zaten. Bir nefes daha. Ve sonraki nefesle yavaşça yukarı doğru kalk. Sol dizini kaldır. Yere bastın sol ayağın. Sol elini kalçanın hizasına götür ve sağ elinle dizine sarılabilirsin. Dirseğini sol bacağından içeri doğru koyabilirsin. Nefes alırken önce omurganı yükselt. Nefes verirken sola doğru iyice çevirmeye çalış bedenini. Sakın nefesini tutma. Evet, burada bir burgu var. İç organlarında bir sıkışma oluyor ama bunlar toksinlerin atılması için çok faydalı. Sen sadece nefesini tutma. Ve bir nefes daha ve sonra yavaşça çözül. Sol bacağını gönder. Ve şimdi sağ bacağını sol dizin içine doğru çek. Derin bir nefes al. Kollarını yukarı doğru kaldır. Nefes verirken belden öne doğru katlanmaya başla. Bugün her nereye gelebiliyorsan bugünkü yerin orası. Olduğun yerde kalmaya bak. Derin nefesler al. Her nefeste biraz daha pozun içinde derinleşeceksin. Ve sonraki nefesle yavaşça yukarı doğru kalk. Sol ayağın, sağ ayağın bu sefer yere değsin. Dizinden tutarak kendini yükselt. Belki bacağına sarılarak sağ elini kalça hizasına koyup küçük bir burgu yine yap. Ve sağ omzundan geriye doğru bak. Derin nefesler al. Ve nefesini boşalt. Ve bir sonraki nefesle gönder bacağını öne doğru. Son pozumuz Shavasana. Derslerinizi muhakkak Shavasana'da bir beş dakikayla bitirmenizi istiyorum. Ben yavaş yavaş geçeceğim. Evde kal ama hareketsiz kalma diyorum son kez. Ve yavaşça sen de kendini matına doğru bırak. beş dakika burada kal.